He, merhaba arkadaşlar. Beni özlemişsinizdir değil mi? Değil mi? Evet, aylardır video atmadığımın farkındayım. Bunun nedeni sınavlarımdı, ders çalışıyordum. Şimdi babamla ailemden izin aldım. Bugün babam iki tane bayram hediyesi almış. Bugün onlardan ilkini açacağım. Eh, başlayalım. Öncelikle aldım bıçağımızı. Bakın, delmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince delmeye çalıştık. Tamam. Şimdi gördünüz. Bir tık daha deleyim. Eh. Şimdi oyunu geriye kutusundan çıkartmak kalıyor. İlk hediyem P S dört oyunumdu ve Metro Redux karşınızda. Bugün evet gördüğünüz Metro Redux ilk oyunumuz. İlk hediyemdi. Hı? C D'si mi çıktı la bunun? Neyse. Şimdi bakalım. Evet, jelatin sökme aşamasına geçtim. Bakın söküyorum şöyle. Eh. Durun. Şöyle bir açayım öncelikle. Babama da teşekkürlerimi sunuyorum. Dur bakalım. Bir tane bir jelatin kaldı mı? Dur. Tüm jelatinlerini sökeyim. Hop. Hoppala. Tamam. Eminim bu jelatin sökme işinden sıkılmışsınızdır. Ama ben çok önem verdiğim için bakalım. Hadi. Tamam. Bir tane öyle şey kal. Yuh. Harbiden yuh. Lan oğlum C D çıkıp gelmiş. Dur bakalım. Durun C D'yi göstereyim. Bakın böyle. Bakınca hiçbir çizik yok. Ve yanında bir tane kağıt çıktı. Babama teşekkür ediyorum. Trendyol'dan aldım bu arada. Fakat Trendyol bu kez bu hiç hoş olmadı. Normalde aldığımda böyle bir şey olmuyordu. Bu kez ürünü aldığım sırada sırada gördüğünüz, ürünü aldığımda siz de gördünüz. Gördüğünüz gibi şey oldu. Böyle ürün ürünün C D'si çıkıktı. Normalde bu hiç olmazdı. Neyse bakın kapağında şöyle iki tane eleman var. Aynı elemanlar arka kapakta da var.
Öncelikle Metro Metro serisi Metro Metro Redux serisi tamamıyla La, la Sovyet Rusya'da, daha doğrusu Sovyetler bir zamanında geçiyor. Oyun klasik hayatta kalma, silahlı hayatta kalma. Yalnız oyunda zombi yok. Zo- oyunda zombi yerine bizi, bizi mutasyona uğramış hayvanlar veya kötü kalpli kişilerle savaşıyoruz. Apokaliptik Moskov. Bakın. Zaten şurada fark ettiyseniz Moskov yazıyor. Durun. Bakın Moskova yazıyor. Moskov Rusya'nın başkentidir. Moskova Rusya'nın başkentidir. Nedir? Bunu bilmeyene de yuh yani. Peki bayram hediyelerim sadece bununla mı sınırlı? Hayır değil. Gördünüz. Şimdi hop. Bu arada burası da benim kitaplığım. Bunu da diğer oyunlarımın arasına koyacağım. Tatil zamanı da kullanacağım. Haydi görüşürüz.